Yeni aldığınız kuru tütün yaprağını andıran kızılımsı kahverengi koltuk takımının rengini soran kişiye hangisini söylersiniz? A. Firuze, B. Taba, C. Lila.
Hımm. Lila mor zaten değil. Taba, eee, vizon rengi, eee, kahvenin bir tonu taba. Taba aslında şey, tütün yaprağı bu olması lazım. Firuze, firuze. Eee, firuze taşını, eee, takı olarak taktıklarına göre böyle yeşilli mavili bir taş gibi düşünüyorum. Taba kahvenin bir tonu. Sadece içinde kızıl ne kadar var onu bilmiyorum. Ama tütün yaprağı isim olarak da zaten hani taba. Eee, taba. Hı hı.
B şıkkını onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.
Oh!